Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, bu hafta maddi ve manevi değerleriniz, sahip olduklarınız ve özdeğer duygunuz ön planda olacak. Güneş'in Aslan burcunda yani ikinci evinize geçmesiyle birlikte kazançlarınızı artırma, maddi güvenliğinizi pekiştirme ve yeteneklerinizi daha görünür kılma arzunuz yükselecek. Tıpkı bir sanatçının eserini sergilemesi gibi siz de kendi değerinizi ortaya koymak isteyeceksiniz. Ancak unutmayalım ki Merkür de yine ikinci evinizdeki Aslan burcunda retro seyrine devam ediyor. Bu durum finansal konularda, harcamalarınızda veya kendi değerinizi ifade ederken geçmişten gelen bir konunun yeniden gündeme gelmesine neden olabilir. Belki de daha önce gözden kaçırdığınız bir mali detay ya da kendi yeteneklerinize biçtiğiniz değerle ilgili eski bir inanç tekrar karşınıza çıkabilir. Bu retro, maddi konularda daha dikkatli olmanız, geçmiş finansal kararları gözden geçirmeniz ve kendi değerinizi yeniden tanımlamanız için bir fırsat sunuyor. Venüs ve Uranüs'ün İkizler Burcu'nda yani on ikinci evinizdeki hareketleri, bilinçaltınızda ani farkındalıkları, ruhsal uyanışları veya gizli kalmış yeteneklerinizi keşfetmenizi tetikleyebilir. Mars'ın Başak Burcu'nda yani üçüncü evinizdeki enerjisi, yakın çevrenizle iletişimde, kardeş ilişkilerinizde veya kısa seyahatlerde daha aktif olmanızı sağlayabilir. Zihinsel olarak daha detaycı ve organize olabilirsiniz. Jüpiter'in Yengeç Burcu'ndaki yolculuğu, birinci evinizde size kişisel gelişim, özgüven ve genel şans alanında büyük fırsatlar sunmaya devam ediyor. Kendinize olan inancınız artabilir, yeni başlangıçlar için cesaret bulabilir ve hayatınızın birçok alanında genişleme hissedebilirsiniz. Ayın hafta boyunca yapacağı yolculuklara baktığımızda haftaya Ay İkizler Burcu'nda yani on ikinci evinizde başlıyor olması, içe dönme, rüyalar ve bilinçaltı konularında daha hassas olmanızı sağlayacak. Biraz yalnız kalma ve dinlenme ihtiyacı hissedebilirsiniz. yirmi üç Temmuz, Çarşamba günü ayın Yengeç Burcu'na ve birinci evinize geçişiyle birlikte kişisel enerjiniz yükselecek, duygusal olarak kendinizi daha net ve ifade edilebilir hissedeceksiniz. yirmi dört Temmuz Perşembe günü Aslan Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay ile birlikte ay ikinci evinize geçiş yapacak. Bu maddi konularda, kazançlarınızda ve özdeğer alanınızda yepyeni bir başlangıç enerjisi getirecek. Kendi değerinizi daha cesurca ortaya koymak isteyebilirsiniz. yirmi yedi Temmuz Pazar günü ayın Başak Burcu'na ve üçüncü evinize geçmesiyle birlikte yakın çevrenizle iletişimde, zihinsel konularda ve günlük işlerinizde daha düzenli ve detaycı olmaya yönelebilirsiniz. Unutmayın, bazen kabuğumuzdan çıkan ses sadece sizin içinizde değil, tüm evren için yeni bir değer yaratır. Haftanın mesajı, kendi değerini keşfet. Çünkü en büyük zenginlik içindeki sestir.